Mucizevi canlar, Fethiye'den herkese selamlar, mucizeler aksın. Evet, pazartesi günü 27 Eylül pazartesi günü canlar. Türkiye saatiyle 8'de mucizevi 4 haftalık yolculuğumuz başlıyor. 4 hafta muhteşem bir kamp yapacağız. 16. Online Mucize Resetleme Workshop'umuz başlıyor canlar. Dijital bir kamp olacak, online olacak. Cep telefonunuza veya bilgisayarınıza tüm dünyadan katılabiliyorsunuz. Her pazartesi akşamı Türkiye saatiyle 8 ile 12 arasında buluşacağız. 4 hafta çalışacağız. Bazen pazartesilerin haricinde de buluşabiliriz akan enerjiye göre. Günlük ödevlerimiz olacak. Birbirimizi sıkıştıracağız. Dönüşüm için sıkıştıracağız. Egomuz var. 24 saat çalışıyor. Biz dönüşmeyelim. Biz değişmeyelim. Aynı kutularda kalalım diye. Tekrar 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 aynı kısır döngüleri yaşıyoruz. Parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, bedenimizle ilgili, tüm yaşamla ilgili canlar. Çünkü niye bakış açılarımız var? Çünkü niye ego kararlarımız var? Çünkü niye bilinçaltı kayıtlarımız var ve o bilinçaltı kayıtlarımız üzerinden sürekli bir yaratım gerçekleşiyor. İşte biz de bu 4 hafta sürekli o kısır döngüye girdiğimiz bilinçaltı kayıtlarımızı dönüştürmek için, enerjimizi dönüştürmek için, hücrelerimizi dönüştürmek için, tüm yaşamımızı dönüştürmek için muhteşem çalışmalar yapacağız canlar. Anka enerjileri yapacağız, affetme ve bağ kesme meditasyonları yapacağız. Üstümüzdeki yükleri bırakma çalışmaları yapacağız. Kendimiz olma çalışmaları yapacağız. Bilinçaltı kayıtlarımızı dönüştürme çalışmaları yapacağız. Bir tane Cin Adrian arınma sistemi grup seansımız olacak. Refik Korkmaz bilinçaltı dilinden birkaç mucizevi semboller üzerinden çalışmalar yapacağız. Numerolojik analizler yapacağız ve size numerolojik analiz yapabilmeyi de belli bir oranda anlatacağım. Hem kendi kaderinizi göreceksiniz, hem kendi fıtratınızı göreceksiniz. Hem de bu 4 hafta boyunca uygulayacağımız, öğreneceğimiz her şeyi hem kendinize hem de başkalarına uygulayabilecek bir hale geleceksiniz. Grup çalışması oluyor. Muhteşem bir alan tutuyoruz birbirimize. Bu bizim 4 haftanın ana mottolarından biri de şükür, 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 şükür. Diyoruz ki şu anın şükranında mıyız ki yeni yaratımların, yeni yaşamımıza girecek olan şeylerin değerini bilebilelim. O yüzden şükür kavramı çok önemli. Biz 21 gün boyunca herhangi bir konuda çalışma yaptığımızda beyinde yeni nöral ağlar ve sinapslar, bağlantılar oluşur. Biz 21 gün değil 4 hafta çalışacağız. Daha da uzun bir süre çalışacağız canlar. Ve 4 hafta boyunca biz egomuzun direncini geçmek için güçlü enerji çalışmaları yaptığımızda o zaman dönüşüm gelecek. O zaman daha çok şükür alanına geçebileceğiz. O zaman daha çok Yaradan'a teşekkür alanına geçebileceğiz. O zaman daha çok zihnimiz dinginleşecek. Zihnimizin dinginleşmesi için ve ötesine geçmek için de muhteşem çalışmalar yapacağız. Ve bitiminde uluslararası onaylı sertifika vereceğiz canlar. Muhteşem bir kamp olacak. 16. Online Mucize Resetleme Workshop 27 Eylül Pazartesi başlıyor. Hepiniz davetlisiniz. Bu 4 haftanın muhteşem hediyeleri, katkıları nelerdir? Kayıt olmak isterseniz lütfen asistanıma ulaşın. Ecem'e 0516 160 71 60. Oğlum Rüzgar gel. <laughs> Herkese selamlar. Herkese mucizeler aksın canlar. Bu kampın, bu 4 haftanın 16. Online Mucize Resetleme Workshop'un hediyeleri, katkıları, mucizeleri nelerdir? Ve sloganımız şu: sen değişince dünya değişir. Sokrates'in dediği gibi dünyayı değiştirmek isteyen önce kendini değiştirsin. Etraf suçlamayı bırakıp, kurban rolü oynamayı bırakıp yaşamımızın direksiyonuna geçeceğiz canlar. Ve göreceksiniz, biz değişince dünya değişecek. Bizden bize dönen ilahi Matrix oyununun mucizevi bir oyunun içerisindeyiz. Yaradan her şeyi mucizevi yaratmış. İnşallah beraber bu farkındalıklara açılacağız. Katkı olsun. Bunun için neler mümkün? Mucizeler aksın.